Merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ı düzelttim ama ben en son silmiştim Minecraft'ı. Yani şu an bende yedek olan 1.5.2 vardı. Şu an 1.5.2 ile çekeceğim. 1.7.4'ü yaptığım zaman, indirdiğim zaman onunla devam ederim arkadaşlar. Şimdi yeni bir dünya yaratırım. Onu sandığı açalım. Şunu ne yapalım? İnşallah uğurlu bir şey çıkar. Oyun sesi. Evet, başladık. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bir sorun oldu. Oyundan attı. Sonra Bandicam kapandı. Kaydettiğim yere kadar boklu oldu. Ben o sırada taş falan toplamıştım. Yün bulmuştum. 3-4 tane yatak yaptım. Şu an evimin temelini atmıştım. Oyun atana kadar. Evimin temeli nerede? Şurada. Soktuğumun oyunu error vermese. Ha, bir de 2 tane tavuk öldürdüm. Arada bir videoları durdurup açacağım arkadaşlar. Çünkü oyundan atma ihtimali var. Java ikide bir Java şey veriyor. Error verdiği için oyundan atıyor. Sinir oluyorum.
Yani bir yerde gidip bir yerde devam ettiğim zaman anlayın ki oyundan attı. Lan. Buraları cam yapacağım. Tek şeylik. Evi iki katlı yapmayacağım. Şu araları da cam yapacağım. Fantezik olsun diye.
Böyle bir inkamda oyun oynuyorum ya. Allah aşkına. Şu Java Allah senin belanı versin ya. Minecraft gibi güzel bir oyun, Java gibi kötü bir programı nasıl şey yapmış anlamıyorum. Akşamları korkmama gerek yok çünkü barışçılda olduğu için. İlk barışçılda oynayacağım, sonra kolay alacağım, sonra normal, sonra zor almayacağım. Normalde bırakacağım. Çünkü zor aldığım zaman madenlerde yüksekten düştüğüm zaman ölüyorum. Ha siktir. Ha tamam. Yanlış yaptım zannettim de. Asıl. Tünaydın. Şimdi bir kürek yapacağız. İki tane yapacağız.
Bip bip bip. Şu camları, şu yeri, kumları şey yapıp, neydi o işte? Kumlar işte, bildiğimiz kumları ısıtıp camları yapıp videoyu bitireceğim. Evet arkadaşlar, bir başka Minecraft videosunda görüşmek üzere. Bu bölüm 1'di. Diğer bölümde şu camlar tamamlanacak olacak. Yani elimdeki tüm kumlarla camları yapacağım. Arkadaşlar bir başka bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.